Burada son model e, mezbahanemizi e, yaptık. Kurban Bayramı'nın birinci günü e, kurban sahiplerinden vekaletleri alıyoruz. Kurbanımızı hemen buradan içeriden ahırdan çekiyoruz.
Heh.
E, burada işte elli hayvanlık yerimiz var.
Ahırımız burada. Evet.
Kurbanımızı buradan kesiyoruz. Hemen burası e, kurbanı kesme, ilk kanın akma yeri.
Evet. Evet.
Karşıda bakın niyetimiz var burada.
Evet.
E, burada Ya Rabbi şu vücudum sana karşı o kadar hata ve isyan etti ki kendimi affettirebilmem için bu vücudumu kurban etmem icap ediyor. Fakat sen insan kurban etmeyi haram kıldığından bu vücuduma bedel olarak bu kurbanı kurban ediyorum diye bu niyetlerle dualarını okuyarak kurbanımızı burada kesiyoruz.
Evet. Evet.
Daha sonra kurbanımızı burada raya oturtturuyoruz.
Hı.
Kurban hiç ayağı yere değmeden tamamen raylı sistemde buraya kadar geliyor.
Evet.
E, kurbanda altı safa, altı safa var.
Evet.
Kurbanın kesimi, e, burada kurbanın ön ve ayak, arka ayaklarının açılımı. Efendim burada ayak atlatma yapıyoruz ve kurbanın derisini, deri yüzme makinemiz var.
Evet.
E, burada deri yüzme makinemizle e, derimizi yüzüyoruz.
Hı.
Burada kurbanın işkembesi çıkıyor. Hiç yere değmeden buradan hemen karşıya geçiyor.
Evet.
İşte bu traktörün kepçesiyle e, şeye, kamyona koyuyoruz.
Evet. Evet.
Daha sonra hayvan buradan ortadan ikiye bölünüyor. Burada da üç tane yerimiz var. Buralarda hayvanın, e, kurbanın e, etini kemiğinden ayırıyoruz.
Evet. Evet.
Testereyle kemiklerini e, hayvan kaç kurbansa e, kurban adedince bölüyoruz. E, etlerini hayvan kaç hisseyse her azasını ayrı yedi hisseye bölüyoruz.
Evet.
Bakın burada yedili e, terazimiz var.
Evet.
E, burada yedili hisseye bölüp e, kurban sahiplerine veriyoruz. Yani bir kurbanın işi kesildikten sonra bir saat sonra e, teslim etmiş oluyoruz. Geçen sene otuz beş tane kurban kesmiştik. Saat ikide işimiz bitti. Bu sene hedefimiz elli tane kurban kesmek burada. Vatandaş dışarıdan e, kendi kurbanlarını da gelip kesebilir. Boş hisselerimiz var. E, bin sekiz yüz liradan iki bin beş yüze kadar hisselerimiz de var. Bu hisseleri de kendileri yazılabilir. Bize hisse yazanlar hiçbir şeye karışmadan Kurban Bayramı birinci gün geliyor. Bizim vermiş olduğumuz saatte kesiliyor. Bir saat sonra etini poşetlerde, bir poşette etini, diğer poşette de kemiklerini alıp efendim evine dönmüş oluyor. Ee,
Kurban telaşesi bir günde bitmiş oluyor.
tabii. Tabii bir günde bitmiş oluyor. Kurbanın kesimi, etinin kemiğinden ayrılması hepsi birinci gün olmuş oluyor. Yani bu sene de biz e, şu anda işte kırka yakın kurban keseceğiz. E, tamamı birinci gün e, en geç saat beşe kadar bitmiş olacak.
Öyle kurban e, kesmek isteyenler veya yazılmak isteyenler kime müracaat etsin?
E, Mehmet Kahraman var, e, e, mezbahanenin sahibi. Ona müracaat edebilirler. E, bana e, Ferit Coşkun'a müracaat edebilirler. E, onların isteklerine göre biz sırayımızı alıyoruz. Birinci gün saat beşe kadar kurbanlarını kesebiliriz. Karkas da kesilebilir. E, eti kemiğinden de hani hisse de yapılabilir.